Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Kocaelispor, deplasmanda TÜMOSAN Konyaspor'u üç iki yenerek ligde iki kez kazandı. Stat, M E D A Ş Konya Büyükşehir, Hakemler, Kadir Sağlam, Erkan Akbulut, Murat Ergin Gözütok. TÜMOSAN Konyaspor, Deniz Ertaş, Ancuana, Adil Demirbağ, Uğurcan Yazılı, D K. yirmi altı Kelyüzik, Guilherme, Biorlo, D K. kırk altı Bardi, N D A O, D K. yetmiş beş Kaan Akyazı, Melih İbrahimoğlu, D K. yetmiş dört Jinyo Jo, Pedrinho, Muleka, D K. yetmiş beş Melih Bostan, Umut Nair. Kocaelispor, Jovanovic, Ahmet Oğuz, D K. kırk altı Dijksteel, Balok, Smolcic, S Y Rota, Kita, Nonç, D K. seksen dört Samet Yalçın, Agyei, D K. yetmiş iki Can Keleş, Line T T Y, D K. doksan artı iki Tarkan Serbest, Tayfur Bingöl, D K. doksan artı iki Muharrem Cinan, Serdar Dursun, Goller, D K. kırk dört ve yetmiş bir Tayfur Bingöl, D K. altmış üç Kita, Kocaelispor, D K. elli bir Pedrinho, penaltıdan, D K. yetmiş yedi Umut Nair, TÜMOSAN Konyaspor. Sarı kartlar, D K. yirmi bir Guilherme, D K. kırk beş artı bir Muleka, D K. altmış Adil Demirbağ, D K. doksan artı yedi Uğurcan Yazılı, yedek kulübesinde, TÜMOSAN Konyaspor, D K. otuz yedi Serdar Dursun, D K. kırk beş artı üç Ahmet Oğuz, D K. kırk dokuz Balok, D K. seksen dokuz Jovanovic, D K. doksan artı beş Muharrem Cinan, Kocaelispor.